Bize göre Airsoft kanalından herkese merhaba.
Merhabalar.
Ben Uğur Uluç, kardeşim Kerem Oğuzcan.
Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
Airsoft'a başlamak için ne gibi ekipmanlarımız olması lazım?
Abi şöyle zorunlu ekipmanlardan başlayayım ben. Gözlük ve maske. Maske birazcık aslında göreceli.
Ama
Ama gerçekten zorunlu ekipmanlar arasına girmesi lazım. Çünkü geçen hafta bir oyunda Emir kardeşimiz Gun Runner dişini kırdı. Hani güzel de kırdı dişini. Hatta BB diline falan da giriyordu yani, öyle bir şey atlattı. Bundan 2 sene önce de Mehmet Ali kardeşimizin boğazına BB kaçmıştı ve bayılmıştı.
<laughs> sen adamlara bildiğin Airsoft'a başlamayın diyorsun.
<laughs> Yani ya hayır hayır öyle değil.
<laughs>
Başlasınlar. Çok güzel. Çok güzel, hani aile edindiler, arkadaş edindiler. Gözlük ve maskeyi almaları lazım.
Yani burada ne demeye çalışıyorsun? Ekipmanın iyi olursa yaralanma riski en aza gelir. Yani Airsoft aslında zarar oluşturabilecek bir hobiden daha çok keyif alınacak bir hobidir.
En aza indirgenir. Evet bak şimdi şöyle bir şey de var. Bu hobi ekstrem bir spor. Ormanın içindeyiz.
Tabii ki her türlü sorun olabilir.
Her türlü sorun olabilir. Zaten bu hobiye başlamanın yaş sınırı var. Yani 18 yaş sınırı var.
Tabii ki de.
Yani belirli kurallar çerçevesinde bu hobi oynanıyor.
Belirli bir kurallar çerçevesi.
Oradaki bütün mesuliyet sende. Ayağın kırıldı, sorun senin, bizim değil. Kolun kırıldı, sorun senin, bizim değil. Yani böyle şeyler olmuyor. Kimse korkmasın. Ulan ben gideceğim işte bir oyun oynayacağım, hem para vereceğim, sonra kolumu kıracağım.
Ya burada ailelere de şey demek lazım. Ekipman iyi ama bu bir ikinci bir aile sporu gibi düşünün. Hani ben oyuna gittiğim zaman benim abilerim, kardeşlerim Allah korusun bir şey geldiği zaman kendi başlarına gelmiş gibi direkt müdahale ederler.
Tabii ki de.
Biz Airsoft'a başlamama videosu çekiyoruz.
Evet yani <laughs> öyle değil. Yani maskeni ve gözlüğünü taktığın sürece hiçbir sıkıntı yok. Gerçekten hiçbir sıkıntı yok. Ben 4 yıldır oynuyorum. 4 yıldır ne maskemi çıkarttım ne gözlüğümü çıkarttım. Yani gözlükten kastımız da şimdi adam mesela gidiyor yapı markete 3 liralık kaynak gözlüğü alıyor. Balistik sanıyor onu. Böyle elinle vuruyor, tutuyor falan, sert bu diyor. O değil. Alıyor böyle bir tane pistol alıyor. İşte böyle 2 metreden sıkıyor, tamam diyor, bu sağlam. Oyunda mesela 450 FPS şunun gibi sağlam, şunun gibi sağlam bir ayak geldi. Yani kimse isteyerek birbirinin yüzünden vurmuyor.
<laughs> Ama bir anda refleks, görmüyorsun, bir anda bir anda dönüyorsun.
Refleks olarak
Hani o yüzden gözlük çok önemli. En başta zorunlu ihtiyaçlarımıza gözlük yazacağız.
gözlük yazacaksınız. Ondan sonra maske yazacaksınız. Çünkü sakatlanmanızı biz istemeyiz.
Ya zaten yüzümüzü her türlü korumamız lazım. Yani vücudumuzun her yeri önemli aslında ama görsel olarak yüzümüz dikkat edebileceğimiz en önemli bölgemiz.
Tabii ki de. Yani kimi şey diyor işte boğuluyorum maskeden falan diyor. Pandemi dolayısıyla buna alıştık.
Bol. Bol abi. Bol yani değil mi?
Yani maskeye alıştık.
Bol yani.
Ve bizim maskelerimiz tel. Yani öyle sizi boğacak bir şekilde maskeler değil. Yani zaten internette yazdığınız zaman da görürsünüz. Bunun dışında üçüncü olarak aeg, yani Auto Electric Gun.
Üçüncü.
Türkçesi otomatik elektrik silah. Yani biz buna silah demiyoruz, tüfek demiyoruz, oyuncak diyoruz. Çünkü biz hobi yapıyoruz. Bizim elimizdeki ekipmanlar replika, kesinlikle gerçek mermi falan atmıyor. Biz biyolojik boncuklar atıyoruz. Doğada çözünebiliyor.
Bio BB.
Biyolojik.
BB. BB ne mesela? BB boncuk.
Boncuk.
Plastik boncuk.
Boncuk işte.
Evet. <laughs> Niye bir anda böyle geldi?
Niye bozuyorsun ki? Değil mi? Niye geldi?
<laughs> Başka. Dördüncü. Biz burada kısa kısa açıklayacağız.
Dördüncü. Evet.
Ama tek tek tanıta tanıta da gideceğiz. Hani fikir sahibi olmanız için. Dördüncü olan.
Dördüncü olan, şimdi sen bu oyuncağı aldın. Bu şarjörlerin var. Bunları nereye koyacaksın? Tabii ki de bir hücum yeleği lazım sana.
Ve Airsoft'un en cafcaflı şeyi.
Tabii ki de. Aslında Uğur abi ben hani dürüst konuşacağım. Bu Airsoft'un %80'i benim için görüntü.
Genellikle.
Genellikle herkes için öyle.
Ama bunu kötüye kullanmıyorsun. O da var.
Kötüye kullanmıyorum.
Çünkü niye biliyor musun? Giyiniyorsun, askeri bir şey. Her türlü askeri bir kamuflajın, askeri bir vestin, askeri bir oyuncağın verdiği ego farklı.
Hücum yeleğimiz dedik. Ondan sonra bu artık işin görüntü kısmına geçiyor. Yani kamuflaj. Şimdi kamuflaja değineceğim. Aslında kamuflaj çok önemli çünkü bir topluluğun, yani topluluklar arası kamuflaj farklılıkları var.
Bir nevi çok önemli.
Mesela biz Woodland kamuflaj kullanıyoruz. X bir takım multicam kullanıyor. X bir takım Black multicam kullanıyor.
Ama kamuflajı da direkt gidip almıyorsunuz. Hani bunu niye söylüyoruz? Sen şimdi atıyorum Black Multicam aldın. Gittin mesela bizim takım Woodland kullanıyor. Black Multicam direkt çöpe. <laughs> Yani onun için fazladan masraf yapmayın diye.
Tabii tabii. Tabii yapma.
Hani takımlarla iletişime geçin. Gidin takımlara gözlem yapın ve kamuflajınızı, vestinizi ona göre alın. Bir daha para yapmayın fazladan.
Vermeyin. Yani şöyle, arkadaş geliyor, her şeyini almış, sormadan etmeden işte multicam almış, üstüne multicam vest almış, işte ne bileyim kaskını farklı almış.
Bir de severek alıyorsun ya, değiştiğince de zoruna gidiyor insanın.
Geliyor. Evet, zoruna gidiyor. Yani sonra şöyle sıkıntılar oluyor. İşte abi niye kabul etmediniz? Abi niye bizi fotoğraflarınızda kullanmıyorsunuz? Gibisinden böyle saçma sapan şeyler oluyor. Yani fotoğraf,
Kullanmak dediğin sayfaya atılan fotoğraflardan bahsediyor.
evet.
Yoksa biz fotoğraf, hani fotoğraftır çekiyoruz eyvallah, hani bu kendi arşivimizde kalıyor ama ister istemez bir görsel olarak kendi takım bünyemizdeki Instagram sayfasında paylaşamıyoruz. Neden? Bir bütünlük olsun diye.
Bütünlük her zaman önemlidir.
Aynen. Altıncı maddemiz bot. Bot niye önemli? Kamuflajın, vestin, gözlüğün ve maskenin önemli olduğunu düşündüğümüz için bot onlardan daha önemli. Gireceğiniz alan ormanlık alan. Oralarda binaların belki de çivili tahtalarına denk gelebilirsiniz. Ayağınız burkulabilir. Bot bunları engelliyor. Gireceğiniz alanlarda ıslaklık olabilir, kaymayı engelliyor. Ayak sağlığı için hani ayağınızın oluşabilecek Sorunları önlemek için bot ve bunları keyfe göre değişiyor. Kısa bot, uzun bot ama sence?
Uzun bot. Bence uzun bot.
Bence de uzun bot.
Çünkü bileğinizi her zaman korumanız lazım.
Aynen öyle.
Ve bu askeri düzeyde yapılan botlar gerçekten bilek koruyor. Yani çok denk geldik. Çukurlara basıyorsun ve bot sayesinde bileğini kurtarıyorsun. Eğer spor ayakkabıyla gelmiş olsan yani çok kötü sonuçlar doğurabiliyor.
Bot diyorsun da her şey aldım, bir cat botla hala oynuyorum. <laughs>
Evet, onu söyleyecektim az önce. <laughs>
Ya bir fırsat olmadı da. En kaliteli markadan bot herkese tavsiye ederim. Alın. O bilindik en iyi marka, kesinlikle alın yani.
Söylesek reklama girer mi ya?
Ya biz görsel olarak gösteririz ama reklama girerse de girsin abi yani. Lova bu işi yapanlara en iyisi yani.
Lova.
Hani YDS de olabilir.
Lova.
Ama hani Lova daha iyi. Şimdi gidip de ben size kötü bir şey ya da Kerem size kötü bir şey söylemeyecek. Bu bize göre Airsoft kanalının temel yapı taşı. Ha biz atıyorum bir oyuncak markasında da duracağız. Niye duracağız? Yani durma sebeplerimiz var. Gidip de öyle bunu alın, bunu alın, bunu alın, bunu alın demeyeceğiz. Neden? Ben bunu tercih ediyorsam bunun bir arkadaki görünmeyen bir yapısı lazım. Yani servis altyapısı, yedek parçası, atıyorum kolay ulaşılabilir olsun. Hani biz bunlarla dayanarak bize göre Airsoft amaçlıyoruz. İnşallah kimse kırılmaz. Biz kullandığımızı, yani sevdiğimizi, kullanmadığımız iyi olan markaları da söyleyeceğiz size. Hani bunu da alabilirsiniz diye. Mesela ben atıyorum YDS kullanmış olsaydım, YDS marka botu, diyecektim ki bu bot iyi. Ama ben bunu biliyorum ki Lova ondan 1000 kat daha iyi. Değil mi?
Tabii.
Biz bunu siz fikrinize sunacağız açıkçası. Ben şimdi kalkıp da alta yazmayacağım. Lova satışı burada. Ben buradan bir karım amaç gütmüyorum. Bizim amacımız neydi bu kanalda? Milleti doğru bilgilendirmek. Bazı arkadaşlarımız, bazı insanlarımız, bazı tanıdıklarımız gibi ego çerçevesinde ya da sallıyorum bir firmadan getirilen ürünü bunu alın, bunu alın değil. Bizim amacımız işimize yarayacak, bizi yarı yolda bırakmayacak, fiyat performans olarak ürünler size sunacağız. Hani biz gidip demeyeceğiz A markası ya kesin A markası.
Kesin al demeyeceğiz.
Değil mi?
Aynen.
Ha, biz kullandığımız ürünü ben şimdi sallıyorum. Benim burada IS Amoeba'm da var. GNG 416'm da var. Ben şimdi Amoeba'yı çok severim. GNG'yi de severim. Ama gidip de Amoeba alın diye tavsiyede niye bulunamam? Ben bunun tetiğini bir kere yaktım.
6 ay bekledi.
6 ay bekledim. Ama GNG olsaydı arabama atlayıp gidip 10 dakikada yapıp dönebilirdim. Neden?
Aynen öyle.
Çünkü Türkiye piyasasına GNG yedek parçaları çok yaygın. Yani her yerde bulabilirsiniz hemen hemen. Şimdi işin en güzel yanına geldik aslında.
Nereye geldik? Hadi bakalım, çok merak ettim.
Bunları biz sözlü olarak söyledik. Bir de bunları izleyicilerimiz için bir göstersene. Nelerden yola çıkacaksın? Bir göster.
Tamam, o zaman gözlükle başlıyorum. Şimdi şuraya 3 tip gözlük koyacağım ben.
3 liralık.
Bu bir.
3 TL.
Bu 5 liralık pistolle 1000 liralık pistol olayı değil.
Bu 2. Şöyle bardağı alabilirsem. Bu da 3.
Alayım.
Şimdi bir şey değinmiştim gözlüğü anlatırken. 3 liralık sanayi tipi kaynak gözlüğü demiştim. Bakın arkadaşlar o bu. Neymiş efendim? Yanında koruması varmış. Benim gözümün yanına gelmezmiş. Gelir. Niye? Çünkü bu buradan birleşmiş. Ben bunu kırayım mı?
Bütün yok.
<laughs> Aklın gitti değil mi?
Bütün bir parçadan oluşan ürünler daha sağlam olur. Ama bu ayrı bir parça, yapıştırma bir parça gibi düşünün. Burada da direnç azalıyor. Aslında bu gözlük fark etmez. Başka bir marka da yapmış olsa kaliteye göre değişir ama bunlar bildiğin sadece sıçrayan toz, minik taşlara engel olur.
Bunların zaten ilerleyen videolarda içinden geçeceğiz.
Darbeli.
Hepsinin içinden geçeceğiz. Bunun da geçeceğiz ama bunun içinden geçemeyiz. Çünkü gerçekten çok sağlam.
Geçemeyeceğim.
Çok yakından çok sağlam darbeler aldı.
Kırılmaz diye bir şey yok.
Tabii kırılıyor.
Ama bizim Airsoft'ta en zor kırılabilecek gözlüklerden biri.
Evet.
Değil mi?
Bir de arkadaşlar bu var. Bu da buhu sorunlarını gidermek için bunu kullanıyorlar. Ama ben bunu da sağlıklı bulmuyorum.
Tavsiye etmiyoruz.
Çünkü delikli, buradan boncuk kırılıp küçük parçalar senin gözüne batabilir. Bunu da tavsiye etmiyoruz. Zaten buradan evet arkadaşlar yara vermiş buna.
Çok denedik onu biz. Ya aslında gözlük almadan önce ne yapıyoruz biliyor musunuz? Biz yani diyorlar ya iki tane alın. Ya iki tane alın diye bir şey yok. Ben şimdi atıyorum bir tane gözlük 400, bir tane daha 400 lira verip gözlük almaktansa o gözlüğü kullananlardan araştırıyorum ama oyuna girmeden kesinlikle deniyorum.
Ya şey
Ben buna kesinlikle hani şarjör boşaltıyorum, başka oyuncaklarla deniyorum, yakından sıkıyorum, uzaktan sıkıyorum.
tabii.
Ama bir laf var ya böyle hani herkes şey der. İki tane alın. Neden? Neden yani? Para çöpe atacak bir şey değil. Yani bizim sizlere gerçekten bunları söylemek için bu kanalımız var yani.
Evet.
İki tane almayın. Gidin denenmiş sorun. Atıyorum satıcı adama da sorun. Hangisi daha sağlam? Gidip de sana demez yani kardeş al bunu işin görülür demez yani. Hani bu der 1000 lira sallıyorum. 10.000 lira, 20.000 lira ama bu senin işini güzel görür der. Değil mi?
Aynen öyle. Yani şimdi 400 liraya değindi. Lafın gelişi söyledi. Hani sakın korkmayın bir gözlük 400 liraysa bu işte oyuncaklar kaç para diye.
Tabii ki de.
Kesinlikle korkmayın. Çok uygun fiyatlara çok efsane gözlükler var. Her türlü de ilerledikçe biz size yardımcı olacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar bir gözlük türümüz daha var. Bu da Google gözlük. Yani şöyle. Yani kask gözlüğü diye de aratabilirsiniz bunu. Bunun amacı kaskla bir bütün olması. Yani senin alnını da kapıyor. Bu arkadaşın gibi biraz zengin takıldığı için biraz böyle buğulu yapmayan tarz diyorlar ama yok yani pek.
Yani bu yapmayan gözlük yok bu arada.
Evet.
Az buğu yapan var ama. Diyorlar ya buğu yapmayan gözlük yok. Vay anasını ya. Nasıl yok ya? Onu bir ayarlaman lazım ya.
Hepsininki yapıyor.
Hani maskeyi gözüne kadar çekersin. Buğu yapıyor. Bu tabii ki de yapacak.
Tabii ki de. Tabii ki de.
İkinci olarak ne var?
Maske.
Şimdi şu gözlüklerle işimiz bittiğine göre şunları şöyle koyalım. Şimdi burada iki tip maske var. Yani aslında görüntü.
Aslında 3 tip diyorlar ama balaklavayı maskeden sayıyorlar. Sence?
Yani maskeden sayılmıyor çünkü çok ince bir dokusu var.
Kumaş.
Kumaş hiçbir şekilde korumaz seni.
Yani ne kadar koruyabilir?
Evet arkadaşlar, iki tip maskemiz var. Bu ve bu. Aslında baktığınız zaman aynı.
Bu daha çok tercih edilen çünkü metal olduğu için daha çok terleyebiliyor. Değil mi?
Evet.
Bir de bu terlerin arasına sakallarınız girip cırt cırt diye acıtabiliyor.
Sakallar. Evet. Kötü. 3'e ne demişiz?
aeg dedik.
aeg dedik tabi. Geldik en güzel noktaya. En alıcı noktaya.
Tabii herkes zaten pistol, aeg.
Tabi bunlara insanlar hasta. Ben şimdi şöyle, ben bunu alacağım. M4.
Tabii M4'ü herkes sever.
Oyunların da vazgeçilmezi. Rüyalarda da insanlar bunu PUBG'de zaten.
PUBG'de zaten 416.
Yani şu efsane bir oyuncak. Yani dipçi, cartçurt bu dandik bozuk almış bu. Ben bilmiyorum.
Değil mi?
<laughs>
Çok açtık. Bu farklı dipçik modellerinde böyle çekmeli.
Yani genelde böyle oluyor. Yani oyuncağın iç aksamına falan girmeyeceğim. Sadece göstermek için.
Biz şu an yüzeysel.
Şu an yüzeysel anlatıyoruz. Yani gerçekten efsane oyuncaklar bunlar.
Markası ne bunun?
GNG.
Neden GNG?
Kalite. <laughs> Kalite.
Daha kaliteli markalar var ama biz bunun üstüne basa basa söylüyoruz. GNG güzel bir marka ve en önemlisi yedek servis açısından seni mağdur etmeyecek bir marka ve profesyonel de bir markadır yani.
Tabii. West.
Fiyat performans olarak, pardon sözünü kesiyorum. Fiyat performans olarak da GNG tek geçiyor.
Yo, önemli değil, alıştım. Evet Uğur abi, 4. sırada ne var?
West en güzeli.
West var. İşte bak bu işin.
Görsel olarak müthiş. Görsel aslında değil amacımız da bir nevi değil.
İşte bu. Yani canavar ya bu. Yani bu.
Bu tam dolu bir West değil mi?
Tam dolu. Şimdi nasıl dolu? Kasık cebi, koçları, vuruldum şeyi. Uğraşırsın.
İşimiz ne?
İşte genel maksat cepleri ve CamelBak.
Genel maksat.
Yani CamelBak'i de anlatayım. Bunun içine mataranızı koyup şuradan böyle hortumunuzu uzatıp buraya bağlıyorsunuz. İstediğiniz zaman açıyorsunuz, içiyorsunuz. Yani efendim.
Kerem, sözünü kesiyorum ama biz şeyde ne demiştik?
Efendim.
Hani botta marka olarak biz en iyi bildiğimizi söyleyeceğiz dedik değil mi?
Evet.
Sence en iyi vest ve marka olarak hangisini tavsiye edersin?
Biz Alon Wolf kullanıyoruz.
Daha kalitelisi var mı? Var. 1000 liralık ürünü 2500, 3000, 4000, 6000 liraya alabileceğiniz Warrior Assault markalar, vestler var.
Tabii.
Kaliteli mi? Mükemmel kaliteli ama fiyat olarak ve Türkiye standartlarına göre ve Türk yapımı bu arkadaşlar, hani Türk yapımı bir vest olarak en kaliteli vestlerden biri.
Ama
Elon Wolf. Tavsiye ederiz. Vesti bitti mi?
bomba da yaptık. Vestimiz bitti. Yani ilerleyen zamanda detaylı anlatacağız.
Detaylı anlatacağız.
Sırada ne var?
Sırada kamuflajımız var ama kamuflajı göstermeyelim.
Kamuflajı geçiyoruz. O topluluklar için yani kamuflajı gösterecek zaten bir şeyimiz yok. Kamuflaj yazdığın zaman internette bir ton deseni, bir ton modeli var.
Başka nelerden bahsedelim Kerem? Mesela benim en çok merak ettiğim şey bu Airsoft kanalının amacı neydi? Neden benimle ya da atıyorum başka biriyle bu işe girmek istedin? Bana onlardan bahset.
Başka biriyle bu işe girmek istemedim. Doğrusu o olacak. Ben Uğur abi yaklaşık 2 senedir falan tanıyorum. Seviyeli bir ilişkimiz var.
Çok, çok, çok.
<laughs> Çok baya, baya çok. Ya karakter meselesi diyeyim ben buna. Yani şimdi bu işi yapılacak adam var, yapılmayacak adam var. Yani ben seni sevdiğim için bu işi seninle yapıyorum.
Allah razı olsun. Ben de seni seviyorum açıkçası. Hani bu
Biliyorum sevilmeyecek adam değilim. Camiada çok seviyorlar nedense. Şeytan tüyü mü var bilmiyorum ki.
var sende bir <laughs> da. Biz aslında kanalımızın amacına biraz değindik. Yani böyle samimi olup bilgileri paylaşmak.
Tabii. Aynen.